Arkadaşlar bu dersimize buradaki ifadelerin reel sayı belirtip belirtmediğini araştırarak başlayalım. Birinci ifadede kökün derecesinin tek olduğunu görüyoruz. Kökün derecesi tekse içi negatif de olsa pozitif de olsa bir reel sayı belirtir arkadaşlar. Yani küp kök eksi iki bir reel sayıdır. Beşinci dereceden kök yedi de bir reel sayı belirtir. Kökün derecesinin çift olması durumunda bakın dördüncü dereceden kök beş içerisi pozitif bir reel sayı belirtecektir. Fakat kökün derecesinin çift olması durumunda içerisi negatif olduğunda bu bir reel sayı belirtmeyecektir arkadaşlar. Demek ki kökün derecesi çift ve içi negatifse reel sayı belirtmez diyoruz. Peki o zaman karekök eksi üç ifadesi ne olacak? Bakın eksi üç demek eksi bir ile üçün çarpımı demek değil mi? Bu da karekök eksi bir ile karekök üçün çarpımı demektir. Şimdi ifade bir reel sayı belirtmiyor. Fakat karekök eksi bire i diye bir sayı dersem o zaman bu ifade ne olacaktır? Karekök üç i olacaktır. Reel sayı belirtmez ama bir karmaşık sayı belirtir arkadaşlar. Demek ki biz bundan sonra karekök eksi bire i diyeceğiz. Buna sanal sayı veya imajiner sayı birimi de diyebiliriz. Bu durumda arkadaşlar her iki tarafın karesini alırsam i'nin karesi neye eşittir? Eksi bire eşittir. Bunu çok iyi bilmemiz lazım. Kök içerisinde eksi kırk dokuz bir reel sayı belirtmez. Kökün içerisi negatif olduğundan. Eksi kırk dokuz nedir? Eksi bir ile kırk dokuzun çarpımıdır. O halde bu şekilde yazabilirim. Karekök eksi bir i olduğuna göre, karekök kırk dokuzda yedi olduğuna göre ne olacaktır? yedi i karmaşık sayısına eşit olacaktır. Şimdi de sanal birimin yani i'nin kuvvetlerini inceleyelim. İ üzeri sıfır nedir? Sayının sıfırıncı kuvveti bire eşittir. İ üzeri bir i'ye eşit. İ karenin eksi bire eşit olduğunu söyledik. İ küp bu durumda ne olacaktır? İ kare ile i'nin çarpımı eksi i olacaktır. İ üzeri dört nedir? İ karenin karesi eksi birin karesi nedir? birdir. Devam edelim. İ üzeri beş.
İ üzeri dört ile i'nin çarpımı i'ye eşit. İ üzeri altı i kare eksi bir. İ üzeri yedi eksi i. İ üzeri sekiz ne olacaktır arkadaşlar? bire eşit olacaktır. Bu şekilde periyodik olarak devam edecektir. İ'nin kuvvetlerini alabileceği değerler i, eksi bir, eksi i ve birdir. Bunu neye göre belirliyoruz arkadaşlar? Eğer i'nin kuvveti dördün katıysa, bakın i üzeri dört, i üzeri sekiz, i üzeri on iki hep bire eşit olacaktır. İ üzeri dört n artı bir nedir bu durumda? Birden sonra ne geliyor bakın? İ geliyor. İ üzeri dört n artı iki eksi bir, i üzeri dört n artı üç de ne olacaktır? Eksi i'ye eşit olacaktır arkadaşlar. Yani i'nin kuvvetinin dörde bölümünden kalan sıfır ise bire eşit. İ'nin kuvvetinin dörde bölümünden kalan bire eşitse i'ye eşit. dörde bölümünden kalan iki ise eksi bir. dörde bölümünden kalan üç ise eksi i olacaktır. Örneğin i üzeri otuz yedinin ne olduğunu sordu. otuz yedinin dörde bölümünden kalan bir olduğundan dolayı i üzeri bire eşit. O da nedir arkadaşlar? İ'ye eşittir. İ üzeri üç bin beş yüz on ikiyi sormuş. Madem ki sayının dörde bölümünden kalan i'nin yeni kuvveti olacak. O halde bir sayının dörde bölümünden kalanı nasıl tespit edebiliyoruz? Bir sayının dörde bölümünden kalan son iki rakamının oluşturduğu iki basamaklı sayının dörde bölümünden kalandır. O halde üç bin beş yüz on ikinin dörde bölümünden kalan on ikinin dörde bölümünden kalan sıfır olduğu için sıfır olacaktır. O halde bu ifade i üzeri sıfır yani bire eşittir. üç bin beş yüz elli üç sayısını ele alalım. elli üçün dörde bölümünden kalan nedir arkadaşlar? birdir. Dolayısıyla bu i üzeri bir yani i'ye eşit olacaktır. iki bin beş yüz otuz dokuzun dörde bölümünden kalan üç olduğundan dolayı bu i küpe eşit. İ küp de i kare ile i'nin çarpımı yani eksi i'ye eşit olacaktır. Karmaşık sayılar kümesini tanımlayalım arkadaşlar. Ne dedik? Karekök eksi bir eşittir i olacak dedik. Bir z sayısı a artı bi şeklinde tanımladığım zaman burada a ve b reel sayılar olmak üzere bu sayıya biz karmaşık sayı diyoruz arkadaşlar. Karmaşık sayıları C harfiyle gösterirsek karmaşık sayılar kümesi demek ki öyle z sayılarından oluşuyor ki z eşit a artı bi şeklinde olacak. Burada a ve b birer reel sayı ve karekök eksi bir de i'ye eşit.
Z karmaşık sayısında A'ya karmaşık sayının reel kısmı ya da gerçel kısmı, B'ye karmaşık sayının imajiner veya sanal kısmı diyoruz. Bunu Z'nin reel kısmı, Z'nin imajiner kısmı şeklinde ifade edeceğiz. Z eşittir beş eksi altı i olduğuna göre Z'nin gerçel kısmı yani reel kısmı nedir? beşe eşittir. Z'nin imajiner kısmı da eksi altı olacaktır. Z eşittir sekiz demiş. sekiz bir reel sayı değil midir arkadaşlar? Karmaşık sayı olarak nasıl gösteriyoruz? Bakın her reel sayı bir karmaşık sayı belirtmez ama her karmaşık sayı bir reel sayıdır. Karmaşık sayılar kümesi reel sayıları kapsayan bir kümedir. Bunu nasıl ifade edebiliriz? sekiz artı sıfır i şeklinde ifade edebiliriz. O halde reel kısım sekiz, imajiner kısmı da ne olur? Karmaşık sayının sıfıra eşit olur. Burada da z sayısı sıfır artı on beş i şeklinde olacağından reel kısım sıfıra eşit, imajiner kısım da on beşe eşittir. Reel kısmı eksi beş, imajiner kısmı üç olan karmaşık sayının ne olduğunu yazalım. Ne olacaktır? Eksi beş artı üç i olacaktır. Buradan çıkan sonuç arkadaşlar, her reel sayı imajiner kısmı sıfır olan bir karmaşık sayıdır. Karmaşık sayılar kümesi reel sayılar kümesini kapsar. Yani reel sayılar kümesi karmaşık sayılar kümesinin alt kümesidir. Arkadaşlar, karmaşık sayılar karmaşık düzlemde bir noktaya karşılık gelir. Karmaşık düzlemin analitik düzlemden farkı ne? X eksenine reel eksen, Y eksenine de imajiner eksen diyoruz. Sadece farkı bu. Herhangi bir z eşittir x artı y i karmaşık sayısına karmaşık düzlemde bir nokta karşılık geliyor dedik. Burada x bu noktanın apsisi, y de bu noktanın ordinatı olacaktır. Z eşittir bir artı iki i karmaşık sayısına karşılık gelen nokta bire iki şeklindedir. X ekseni reel eksen, y eksenine sanal eksen veya imajiner eksen dedik. Reel eksen üzerinde biri, imajiner eksen üzerinde ikiyi alarak elde ettiğim nokta z karmaşık sayısına karşılık gelir. Karmaşık sayılar karmaşık düzlemde bir noktaya karşılık geldiğinden sıralanamazlar. Bu da aklımızda olsun. Yani hiçbir yerde Z bir küçük Z iki gibi bir ifade bulamazsınız.
Z karmaşık sayısı ikiye eşit, V karmaşık sayısı da iki i'ye eşitse bunların karmaşık düzlemdeki görüntüsü Z eşittir iki noktası şu nokta, yani reel eksen üzerindeki iki noktası, V sayısı da iki i imajiner eksen üzerindeki iki sayısına karşılık gelecektir. Yani karmaşık düzlem üzerinde ikiye sıfır, bu da sıfıra iki noktası olur. Reel ve imajiner kısımları birbirine eşit olan karmaşık sayılar birbirine eşittir diyoruz. Yani Z bir karmaşık sayısı A artı B I, Z iki karmaşık sayısı C artı D I ise reel kısımları yani A ve C, imajiner kısımları B ve D birbirine eşit olacaktır. İki karmaşık sayının birbirine eşit olduğunu vermiş. Dolayısıyla reel ve sanal kısımlarını tespit edip birbirine eşitlememiz lazım. Birincisinin reel kısmı iki x artı üç, sanal kısmı x artı iki y. İkincisinin reel kısmı iki y artı bir, sanal kısmı da sekiz olduğuna göre iki x artı üçün neye eşit olması lazım? iki y artı bire eşit olması lazım. X artı iki y'nin de sekize eşit olması lazım. Buradan bakın iki y'yi sol tarafa atarsam iki x eksi iki y eşit eksi ikiden x eksi y eksi bire eşit olur. X artı iki y de sekize eşittir. Birincisinin her iki tarafını iki ile çarpıp taraf tarafa topladığım zaman y'ler birbirini götürür. Buradan üç x eşittir. altıdan x'i iki olarak buluyoruz. X iki ise y de ne olacaktır? üçe eşit olacaktır. X iki, y de üç oldu arkadaşlar. Z karmaşık sayısı A artı B I olmak üzere imajiner kısmın işaretini değiştirerek elde ettiğim sayıya karmaşık sayının eşleniği diyorum. Yani o da A eksi B I oluyor. Mesela Z bir karmaşık sayısı on iki i olsun. Z'nin eşleniği nedir o zaman? Eksi on iki i'dir. Peki Z iki karmaşık sayısı beş ise eşleniği nedir? Yine kendisidir. Z üç karmaşık sayısı üç eksi iki i ise bunun eşleniği ne olacaktır arkadaşlar? İmajiner kısmın işaretini değiştirirsem üç artı iki i olacaktır.
Z dört karmaşık sayısı beş artı üç i ise eşleneği nedir? beş eksi üç i'dir. Z karmaşık sayısı üç artı i ise eşleneği üç eksi i'dir. Bunu karmaşık düzlemde gösterirsek üç artı i, burası da üç eksi i noktası, x eksenine göre simetrik olduklarını görüyorum. Z karmaşık sayısının reel eksene göre x eksenine göre simetriği olan sayı u ise x ve y sayılarını bulmamız istenmiş. Karmaşık sayı ile eşleneği x eksenine göre simetrik olduğuna göre z karmaşık sayısının eşleneği u'ya eşit olacaktır. Z'nin eşleneği nedir peki? İmajiner kısmın işaretini değiştirirsem, yani üç eksi x iken x eksi üç yaparsam bu şekilde olacaktır. Bu da u yani y artı altı i karmaşık sayısına eşit. Reel kısımlarını eşitliyorum. İmajiner kısımlarını eşitliyorum. Buradan x dokuz, y de iki olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi z karmaşık sayısı a artı bi ise bunun eşleneği a eksi bi. Peki eşleneğinin de eşleneğini alırsak ne olur? A artı bi olmaz mı tekrar? Yani bir sayının eşleneğinin eşleneği yine kendisine eşit olacaktır. Karmaşık düzlemde bir karmaşık sayıya karşılık gelen noktanın başlangıç noktasına, yani orijine olan uzaklığına bu sayının mutlak değeri veya modülü diyoruz. Mutlak değerin zaten uzunluk olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Peki mutlak değer z neye eşit? Burada karşımıza çıkan dik üçgende Pisagor uyguladığımız zaman x kare artı y karenin kareköküne eşit olacaktır. Yani bir karmaşık sayının modülü reel ve sanal kısımlarının kareleri toplamının kareköküdür. Z karmaşık sayısının mutlak değerini hesaplayalım. Kök içerisinde reel kısmın karesi artı eksi beşin karesinin karekökü olduğundan dolayı ne olacaktır? Karekök kırk bire eşit olacaktır. Arkadaşlar, Z karmaşık sayısının mutlak değeri eksi z'nin mutlak değerine eşit olduğu gibi eşleneğinin mutlak değeri aynı zamanda eksi eşleneğinin mutlak değerine eşittir. Bu zaten bildiğimiz mutlak değerde olan bir özellikti arkadaşlar. Eksi x'in mutlak değeri x'in mutlak değerine eşitti.
Eşlenikte sadece imajiner kısmın işareti değiştiği için reel ve sanal kısımların karelerini aldığımda yine mutlak değerin değişmediğini görürüm. Yani z karmaşık sayısı üç artı iki i ise eşleniği üç eksi iki i'dir. Mutlak değerlerini aldığınız zaman üçün karesi artı ikinin karesinin karekökü olduğu için mutlak değerleri birbirine eşit olacaktır. Mutlak değer eksi z'nin altıya eşit olduğunu vermiş. Bu da mutlak değer z'dir aynı zamanda. O da üçün karesi artı y karenin karekökü olması gerektiğine göre her iki tarafın karesini alırsak dokuz artı y kare eşittir otuz altı olacaktır. Buradan y kare eşittir yirmi yedi olur. Her iki tarafın karekökünü alırsak mutlak değer y eşittir karekök yirmi yediden y karekök yirmi yedi veya eksi karekök yirmi yedi olması gerektiğinden çarptığımız zaman cevap nedir? Eksi yirmi yedidir. Arkadaşlar iki karmaşık sayıyı toplarken reel kısımlarını ayrı, imajiner kısımlarını ayrı olarak topluyoruz. Elde ettiğimiz sayı bir karmaşık sayı olacaktır. Yani A artı I B ve C artı I D karmaşık sayıların toplamı reel kısımlarını ayrı, imajiner kısımlarını ayrı topladığım zaman buradaki karmaşık sayı eşittir. Z artı U karmaşık sayısını bulalım. on iki eksi üç nedir? dokuzdur. beş artı dört nedir? O da dokuzdur. dokuz artı dokuz i'ye eşit. Z karmaşık sayısı nedir? sıfır artı yedi i'dir. Diğer karmaşık sayımız da sıfır eksi üç i'dir. Dolayısıyla bunların toplamı ne olacaktır arkadaşlar? yedi i eksi üç i dört i'ye eşit olacaktır. Çıkarma işleminde de ne yapıyoruz bu sefer? Reel kısımları ayrı, imajiner kısımları ayrı çıkarıyoruz. Z eksi u'yu elde edelim. Bunun reel kısmı iki, bununki eksi üç. Yani iki eksi eksi üç bize reel kısmı verecektir. Artı imajiner kısımları çıkarıyorum. Eksi beş, eksi dört i. Bunu düzenlediğim zaman beş eksi dokuz i karmaşık sayısını elde etmiş oluyorum. Karmaşık sayıları çarparken parantezleri içeriye dağıtmam gerekir. A'dan başlıyorum. İşte A çarpı C, A çarpı D I, B I çarpı C, B I çarpı D I ifadesinde i kare karşımıza çıkıyor. İ kare gördüğümüz yere eksi bir yazıp ifadeyi düzenlediğimde reel kısmı ve imajiner kısmı ayrı ayrı yazdığımda yine bir karmaşık sayı elde ediyorum. Ve bu karmaşık sayı iki karmaşık sayının çarpımı oluyor arkadaşlar. Z ve U karmaşık sayılarını çarpalım. iki eksi beş i ile Eksi üç artı dört i'yi çarpıyorum. Önce ikiyi dağıtalım. iki çarpı eksi üç eksi altı. iki çarpı dört i artı sekiz i. Eksi beş i ile eksi üçün çarpımı eksi eksi artı on beş i. Eksi beş i ile artı dört i'nin çarpımı eksi yirmi i kare olacaktır. İ kare eksi bire eşittir. Dolayısıyla burası artı yirmi oldu. Artı yirmi eksi altı on dört. Artı sekiz i artı on beş i de ne oldu? yirmi üç i oldu. Yani çarpımın sonucu on dört artı yirmi üç i karmaşık sayısına eşittir. Z karmaşık sayısı a artı bi. Z'nin eşleniği a eksi bi olduğuna göre Z ile Z'nin eşleniğini çarpalım. A artı bi ile a eksi bi'nin çarpımı iki kare farkından hatırlıyoruz. A'nın karesi eksi bi'nin karesi olmayacak mıdır? Yani a kare eksi b kare i kare olacaktır. İ kare de eksi bir olduğuna göre nedir? A kare artı b kareye eşittir. A kare artı b kare de mutlak değer z'nin karesi olmaz mı? Yani mutlak değer z kök içinde a kare artı b kare ise a kare artı b kare mutlak değer z'nin karesidir. Buradan çıkan sonuç arkadaşlar z çarpı z'nin eşleniği mutlak değer z'nin karesidir. Örneğin bu iki karmaşık sayının çarpımı üstler eşit olduğu için bir artı üç i çarpı bir eksi üç i'nin çarpımının beşinci kuvveti olacaktır. Karmaşık sayı ve eşleniğinin çarpımı karmaşık sayının mutlak değerinin karesi olması gerektiğine göre birin karesi artı üçün karesi olduğundan beşinci kuvvetini alırsam cevabım olur on üzeri beş, yani yüz bine eşit olur. Karmaşık sayılarda bölme yapmak için paydanın eşleniği ile pay ve paydayı genişletiyoruz. Yani dört eksi i'nin eşleniği nedir? dört artı i'dir. dört artı i ile pay ve paydayı genişletirsem, şimdi dört eksi i ile dört artı i'nin çarpımı nedir? dördün karesi on altı eksi i kare. İ kare eksi bir olduğuna göre on altı artı bir yani on yedidir. Yukarısını açalım arkadaşlar. üç kere dört on iki artı üç i artı sekiz i artı iki i kare. İ kare de eksi bir olması sebebiyle eksi iki olacaktır. Aşağısı on yedi. Bu da on artı on bir i bölü on yedi olduğuna göre bunu da nasıl yazarım? on bölü on yedi artı on bir bölü on yedi i şeklinde yazdığımda bölüm bir karmaşık sayıya eşit olmuş olur.
Burada da arkadaşlar önce bir eksi i bölü bir artı i ifadesini elde edelim. Paydanın eşleniği ile pay ve paydayı çarparsam bir eksi i'nin karesi bölü bir eksi ile bir artı i'nin çarpımı birin karesi eksi i kare. İ kare eksi bir olduğundan dolayı aşağısı iki olacaktır. Yukarısı da bir eksi iki i artı i kare, o da eksi bir olduğundan birler gider, ikiler sadeleşir ve eksi i olur. Yani eksi i'nin küpü sorulduğuna göre bu da eksi i küptür. İ küp nedir? Eksi i'dir. Eksi bir ile eksi i'nin çarpımı da ne olacaktır? İ'ye eşit olacaktır. Karmaşık sayılarla ilgili özellikleri görüyoruz. Yani iki karmaşık sayının toplamının eşleniği eşleniklerin toplamına eşittir. Farkın eşleniği eşleniklerin farkına eşittir. Çarpımın eşleniği eşleniklerin çarpımına eşit olacaktır. Bölümün eşleniği eşleniklerin bölümüdür. Bir karmaşık sayının kuvvetinin eşleniği karmaşık sayının eşleniğinin kuvvetidir. Z bir bölü Z ikinin mutlak değeri mutlak değer Z bir bölü mutlak değer Z ikidir. Bu mutlak değerin özelliği zaten biliyorsunuz. Kuvvetin mutlak değeri mutlak değerin kuvvetine eşit olacaktır. Z bir artı Z ikinin mutlak değeri Z birin mutlak değeri artı Z ikinin mutlak değerinden küçük eşit ve farkının mutlak değerinden de büyük veya eşit olacaktır. Buna da zaten üçgen eşitsizliği diyoruz mutlak değerde. Sağlayıp sağlamadığını kontrol edelim. Bakın topladığım zaman burası dört eksi üç i olacaktır. Mutlak değerini aldığım zaman dördün karesi on altı artı dokuzun karekökü beştir. bir artı ikinin mutlak değeri ne olur? dört artı birden karekök beş olur. Burası da dokuz artı yirmi beşten karekök otuz dört olur. beş, karekök beş ile karekök otuz dördün toplamından küçüktür arkadaşlar. Yani burası iki nokta bir şey. Burası da beş nokta bir şey olduğundan dolayı eşitsizliği sağlar. Bu soruyu da mutlak değerin özelliklerini kullanarak çözebiliriz. Bölümün mutlak değeri mutlak değerlerin bölümüne eşit. Kuvvetin mutlak değeri mutlak değerin kuvvetine eşit olduğundan bir artı üç i'nin mutlak değerinin karesi bölü iki eksi üç i'nin mutlak değeri şeklinde yazabilirim ifadeyi. bir artı üç i'nin mutlak değeri bir artı dokuzun karekökü olduğuna göre bunun karesini alacağım. Aşağısı da ikinin karesi artı üçün karesinin karekökü olacak. Yani kök onun karesi on bölü aşağısı da ne oldu bakın? Kök on üç oldu. Yani cevap on kök on üç bölü on üçe eşittir.